Turkcell hissesinin şu anki aktif fiyatı 56 lira bandı. Şunlar benim ara hedeflerim dostlar. Kısa vade birinci hedef, kısa vade ikinci hedef diye. Bunlar geldi. Peki Turkcell'deki sonraki hedefler hangileri? Şöyle bakalım. Turkcell'deki sonra hani hedef bölgesi olarak tayin ettiğim bölgeler 56 lira 30 kuruş, sonra 58.80 kuruş. Kaç liradan itibaren? 51.60'dan itibaren. Burada alım noktaları ile alakalı da ben bir şey söyleyeyim. Burada tabii ki birçok kişi şuna dikkat etmiştir. Alım bölgesinde bazen 10 kuruş, bazen 20 kuruşluk, yani 10 kademe 20 kademelik farklar oluşabiliyor. Hissenin fiyat itibariyle, sahip olduğu fiyat itibariyle bazen bu 30 kuruş, 40 kuruş,